Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, bomba bir bilgiyle, bomba bir duyuruyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni bir dev çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır. Çekilişimizde iki kardeşimize tekrardan 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 10 Mart tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, Samet Aydoğan kanalından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz çekilişimiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım 10 Mart tarihinde. Arkadaşlar çekilişimizde farklı farklı hesaplarınızdan, dediğim gibi daha önce söylüyorum, ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Diyeceklerim de buraya kadar. O zaman hemen sizleri bedava bir şekilde RUMMENİGGE kampanyasıyla, Bayern Münih Yıldönümü kampanyasıyla baş başa bırakayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2024 mobil ile alakalı bomba bilgilerle karşınızdayım. Ufak ufak şeylerimiz olacaktır arkadaşlar montajlarımızda. Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyunda bir güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Bu güncelleme 3.3.1 güncellemesi ve yarın değil ondan sonraki gün, yani bu hafta Perşembe günü gelecek arkadaşlar güncelleme. Ve Karnaval kampanyası gibi Bayern Münih Yıldönüm kampanyası, Manchester United Yıldönüm kampanyasının gelmesini de bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız ama lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar eFootball 2024 mobilde arkadaşlar bomba bir bilgilendirme geldi ve bu bomba bilgilendirmeyi de sizlere açıklamak zorundayım. Çünkü arkadaşlar Konami tarafından bildiğiniz üzere günlük bir canlı yayınlarımız oluyor. Bugün de arkadaşlar canlı yayınımız olacaktır. Bu videoyu paylaştıktan bir 15 dakika sonra bir canlı yayına geçiş yapacağız. Ama sizlere şunu söylemem lazım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball 2024 mobilde güncelleme ile beraber oyunda arkadaşlar Bayern Münih Yıldönümü kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Bayern Münih Yıldönümü kampanyası ise arkadaşlar ne zaman gelecek? Arkadaşlar Mart'ın 5'inde gelmesini bekliyoruz Bayern Münih Yıldönümü kampanyasını. Ama Bayern Münih Yıldönümü kampanyasıyla beraber de arkadaşlar şu durum da var. Ne diye soranlara hemen cevaplayayım. Arkadaşlar Bayern Münih Yıldönümü kampanyasıyla beraber Manchester United Yıldönümü kampanyası da gelebilir. Şimdi Bayern Münih Yıldönümü kampanyasıyla beraber arkadaşlar bedava bir şekilde Rummenigge'nin ve 600 futbol parasının gelmesini bekliyoruz arkadaşlar bu kampanya süresince.
Ama tabii ki de sizlerin de yakından takip etmiş olduğunuz üzere arkadaşlar, Konami'nin bomba açıklamaları var. Futbol mağazasına da yeni oyuncular eklenebilir. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bomba top açılımları gelebilir. Rummenigge'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Top açılımını görüyorsunuz. Çinlilere zaten oyunda eklendi arkadaşlar. Bomba bir şey yaptılar arkadaşlar. Çinliler top açılımı falan yaptı. Ona da değinecektim lakin arkadaşlar pek fazla bir şey diyemedim. Çünkü onun şeyini de söyleyeyim arkadaşlar. Konami'den arkadaşlar bir açıklama gelmedi. Çinlilere getirdi lakin bizlere öyle bir şey getirmedi. Bir bilgilendirme getirmedi açıkçası. Ama Konami'nin de sizlere şunu söyleyeyim. Sağ solu belli olmaz arkadaşlar. Bir kampanyayla karşımıza gelebilir. Arka planda zaten görüyorsunuz Facecam'in hemen yanında. Bedava bir şekilde Neymar gibi, bedava bir şekilde Lionel Messi gibi, bedava bir şekilde vermiş olduğu hediyeler gibi bedava bir şekilde Rummenigge hediye verebilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar güncellemenin geleceğini ben sizlere söylemiştim ve güncelleme bildiğiniz üzere geldi. Aynı şekilde arkadaşlar sizlere ne söylemiştim? Konami'den arkadaşlar gelecek olan hediyeler. O da geldi. Şu an arka planda 5000 futbol parasını alabileceğimiz arkadaşlar oyuncuları görüyorsunuz. Xabi Alonso gibi, Oliver Kahn gibi, <clears throat> Salihamidzic gibi bu isimler arkadaşlar futbol mağazasına eklenecek olan isimler arasında yer alıyor. Abi futbol mağazasını o kadar çok düşürttüler ki. O kadar çok futbol mağazasına şey yaptılar ki PES 2022, daha doğrusu Futbol 2023 mobildeki oyuncularımızı da hani gördünüz. Şimdi Futbol 2024 mobildeki oyuncularımızı görüyorsunuz abi. Arasındaki farkı zaten anlamışsınızdır. Bir şey dememe gerek yok. Bitirdi ya. Ben de anlayamıyorum. Niye böyle yapıyor? Niye böyle bir açıklama yapıyor Konami? Neden böyle bir serüven hazırlıyor? Anlayamıyorum. Bayern Münih Yıldırım kampanyasının açıklamaları geliyor. Yani diyebilirim ki arkadaşlar resmi bir şekilde e-futbol parasında artış olacak. Bunlar arkadaşlar artık Konami tarafından söz konusu olan hediyelerin arasında yer alıyor. Ama sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Konami'nin gene sağ solu belli olmaz. E-futbol 2024 mobilde getirmiş olduğu gibi gene bu kampanyada da güzel bir etkinlik getirebilir. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E-futbol 2024 mobilde, daha doğrusu E-futbol 2024 mobilde, E-futbol 2025 mobilde bomba açıklamalar var. Bedava bir şekilde Rummenigge 600 e-futbol parası vesaire. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Daha doğrusu yeni başladı, bugün başladı. Çekilişimizde iki kardeşimizi 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar Şubat'ın 20'sinde bir önceki çekilişimiz yani bugün açıklandı arkadaşlar. Diğer çekilişimiz arkadaşlar Mart'ın 10'unda açıklanacak arkadaşlar diğer çekilişimizde.
Mart'ın 10'unda arkadaşlar iki kardeşimizi 2130 futbol parası satın alacağım. Lütfen kaçırtmayın sizler de arkadaşlar. Dev çekilişimize katılın. Katılmak için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Dediğim gibi Mart'ın 10'unda arkadaşlar diğer çekilişimiz de açıklanacaktır. İki kardeşimizi 2130 futbol parası satın alacağım. Bu arada Samet Aydoğan YT, birleşik bir şekilde Samet Aydoğan YT TikTok hesabımızda takip etmediyseniz edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da 1000 takipçi ulaştığımızda bomba bilgiler, bomba canlı yayınlarımız olacaktır. Pusuda kalın derim. Elimden geldiği kadarıyla sizlere de açıklama yapmaya çalışıyorum bu konu hakkında. eFootball 2024 mobilde arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Üyelik alanlar 2,5 TL'ye, 5 TL'ye, 10 TL'ye, 30 TL ve 150 TL değerlerindeki ücretli üyeliklerden satın alan kardeşlerimize de çok teşekkür ederim. Sizler de arkadaşlar ücretli üyeliklerden satın alırsanız sizlerin de arkadaşlar ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Nasıl söyleyeyim, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş gibi bu dört büyük takımın logosunu ve aynı şekilde arkadaşlar Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, <clears throat> Ronaldinho, benim kendi fotoğrafım ve bu görsellerden de hem canlı yayında hem yorumlar kısmında hem chatte arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Bomba bilgilerle zaten karşınızda olacağım arkadaşlar. Konami'den gelmiş olan açıklamalarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar bilgilendirmemiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Canlı yayınımıza buyurun gelin. Görüşmek üzere. Bay bay.